Erzincanspor maçının başlamasına artık e, yarım saat kaldı. Stadın etrafında köfte yiyen bir grupla karşılaştık. Erzincanspor'un e, değerli yöneticileri ve kulüp başkanı da burada. Evet Zeki Bey, lig başladıktan sonra ilk kez görüşüyoruz sizinle.
Merhaba.
Ama tabii çok büyük emekler verdiğinizi biliyoruz, e, mesai harcadığınızı biliyoruz. Şimdi geldik Karaman maçına, hoca değiştik. Artık geride kalan haftalar geride kaldı. Bundan sonrası için e, ne yapacağız, neler olacak? Ahmet Yıldırım'la e, yeni bir heyecan kazandı takım. İdman'a da gelmiştik, gördük. Ahmet Yıldırım da tecrübeli bir hoca. Bundan öncesini geride bırakalım. Bundan sonra ne yapacağız?
Tabii e, futbolda dün yok. E, dün ne kadar başarılı olursanız olun, eğer ondan sonraki süreçte tökezlediğiniz zaman dünün de bir anlamı yok. Tıpkı bugün gibi biz e, göreve başladığımızda e, büyük sıkıntılar içerisindeyiz. Az önce dediniz e, köfte ekmek yiyen bir gruba denk geldik diye. Yani artık köfte ekmek yiyoruz yani. <laughs> Artık döner, İskender falan yiyemiyoruz, onu söyleyeyim.
Şimdi şöyle Zeki Bey, e, ben de yöneticilik yaptım üç dönem. Çok iyi bilirim. Yani çok büyük emek çekiliyor. Başarı olmayınca insan üzülüyor. Yani aile yaşantısı olmuyor. Sürekli deplasmanlar, iç saha maçları, galip gelemediğimiz zaman taraftar büyük tepki gösteriyor. Bunlar hep futbolda olan şeyler. Siz de bunu şu anda yaşıyorsunuz.
E, tepkilere e, kızmıyoruz. Te, e, bunu başından beri de söylüyoruz. Ne yaparsanız yapın, skor tabelası sizin lehinize yazmıyorsa taraftar eleştirir. E, eleştirmeye, e, eleştirilmeye e, ihtiyacımız da var zaten. Bu işin en iyisini biz biliyoruz, biz doğru yaparız diye bir iddiamız yok. Sadece şunu rica ediyoruz. Diyoruz ki evet hatalarımız olmuş olabilir ama şunu unutmayın ki bugün bu eleştirilere takımımız niye Batman'ı yenemiyor, niye e, efendime söyleyeyim e, Kepez, Kepez diyorum, Karacabey'i yenemiyor. Ama şunu herkes unutuyor. Biz Ağustos'un on dokuzu yirmisinde tahtayı açtık. Bunu açamasaydık bugün O on dokuzla oynayacaktık. Ve O on dokuzla da oynadığınız her maçta zaten takdiri takdir edersiniz skorların neler olabileceğini.
Evet. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi Ahmet Hoca
Bundan sonra şöyle, bu işler plan ve program içinde yürümezse, biz sadece tribünler oynarsak yine kaybedeceğiz. Şunu söyleyeyim, biz geçen seneki, yani geçen sezonun e, tahtasını açmadık. Biz ondan önceki sezonun tahtasını açtık. Böyle bir de bir durumumuz var.
tabii daha geçen sezon duruyor.
Tabii bizim biz bir adım attık. Şimdi ikinci adım atmak için uğraşıyoruz. Büyük transferler yapabilirdik. Herkes böyle bir büyük bütçeli takım yapıyorsunuz diye denilebilir, eleştirebilir. Ama inanın Bu kulübün bu sezon ligde kalması için yapıldı bu takım. Onu söylüyoruz.
Peki kulüp, siz mali işlerle ilgilendiğiniz için söylüyorum.
Ee, evet.
Ee, kaç liraya kuruldu?
Bizim şu anda yirmi dokuz kişi, hocalar da dahil elli beş milyon liralık bir maliyetimiz var. Yani bunu da bölerseniz bir milyon sekiz yüz civarında.
Urfa kaç lira harcadı?
Ee, üç yüzleri de Batman'ın üç yüz harcadığını biliyorum. Urfa'da harcamıştır iki yüz elli.
Evet.
Yani şu ligin bir gerçeği var Semih Bey. Siz de bu işlerin içindesiniz. Siz bu ligde kalmak istiyorsanız elliden aşağı takım yapmamanız lazım.
Evet.
Yok biz küme düşmeye oynayalım, yapmayalım, edelim desen yirmi otuz milyon harcarsınız ve bu yirmi otuz harcayan takımların şu andaki durumlarında görüyoruz. Onun için biz bu sene hedefimiz ligde kalmaktı. Ama hocalarım takımı gördükten sonra benim hedefim playoff diyor. Yok demeyiz. Şampiyonluk diyor. Yok demeyiz. Ha belki yönetim çok rahatlar da ben çok rahat olmam. Çünkü primleri <laughs> dağıtacak benim. Yani bu parayı bulacak benim. Onun için e, espriyi bir kenara bırakayım. Çok ciddi söylüyorum. Ben seyircim eleştirsin. E, maça gelmesin. Eyvallah. Ama bu yönetim kurulu, bizler çektiklerimizi biliyoruz.
Tabii.
Aldığımız riskleri biliyoruz.
Kolay değil.
Sadece saygı istiyoruz. Yoksa eleştirsin tabii ki. Ya bu böyle takım mı olur?
Ya bu da olacak. Ya bu futbolun doğasında var.
Ben de eleştiriyorum yani.
Yani futbolun doğasında var bu.
Ya benim takımım
Başarısız oldu mu eleştiri oluyor işte.
pozisyona giremiyor. Evet giremiyor.
Tabii o bilmez.
Yani ama bir şey sabredelim bakın.
Yaşananları bilmez.
Bu çocuklar tahtamız kapalıyken bize inanıp kampa geldiler. Ve kampta da yüzde yüzlerini veremediler. Haklılardı çünkü. Yani orada yaşayacağı bir sakatlık, ben tahtayı açamasaydım ne olacaktı?
Tabii.
Sezonu kaybedecekti, ekmeğini kaybedecekti. Yani burada yaşadıklarımız çok rahat bir düzen değildi. Onun için şu anda yaşadığımız sıkıntılar, o gün yaşadığımız sıkıntıların karşılığı. Ama ben inanıyorum e, güzel günler göreceğiz. Yeter ki sabredelim. Ha şunu da söylüyorum. Eleştiren arkadaşlara da söylüyorum. Vallahi de billahi de biz buraya çiviyle çakılı değiliz.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Bunun ilk, tabii buyurun.
Ee, eleştirilere niye anında cevap veriyorsun?
Veriyorum.
Evet. Zeki Polat olarak.
Bunu ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi soruyorum.
Ben de çok ciddi bir şey söyleyeyim.
Çünkü taraftar her zaman eleştirir.
Çünkü şöyle söyleyeyim.
Yani her eleştiriye cevap e, biraz ortamı geriyor.
Sayfam orada. Eleştirilerimi sayfamdan yapıyorum. Sayfam orada. Her gün yazılanlara karşılık kaç tane cevabı yazı yazmışım. Yani en son yapı...
Bence yazma.
Bak şunu söyleyeyim. Ben Erzincanspor Kulübü'nde yöneticilik yapıyorum. Her ne kadar e, denetim kurulu geçse de denetim kurulu da o listenin içindeki bir yönetim kuruludur. Şunu söylüyorum. Bazen gerçekten dayanamıyorum. Yani bak söylüyorum. Eleştiriye değil, haksızlığa isyan ediyorum. E bundan önce de ettim yani.
Şimdi biraz önce ben dedim ya, yani bir sürü emek çekiliyor. E, başarı olmayınca tabii bu dolayısıyla yönetimi de etkiliyor. E, biraz duygusal olduğu için.
Nasıl yap, nasıl yapmayayım? Yani <laughs> bana altmışında forma giydirdiniz. Nasıl cevap vereyim? Nasıl dayanayım ya?
Ama ben kendim de giymiştim.
Yani bu kadar mıydı? Tamam işte yani niye yani? Ben de diyorum ki bak o gün e, çaba sarf ediyoruz, koşturuyoruz, vallahi çileler çekiyoruz.
Geceler inanın uyuyamıyoruz. Ve e, buna karşılık da hani övgü de istemiyoruz. Vallahi istemiyoruz. Ama ya o forma giymekten de iyi olur, iyi olur.
Peki Zeki Bey, ne olur bundan sonra ne olacak? Bugün Karaman maçı yener miyiz?
Bugün e, Bismillah deyip tekrar başlıyoruz.
Normalde yenmemiz lazım.
Başlayacağız hocamızın ifadesiyle. Yeni bir periyoda başlıyoruz. Skor ne olur bilmem. E, ama şunu söyleyeyim. Bugün takım ondan önce izlediğiniz takımdan daha iyi futbol oynayacaktır.
İnşallah. Ya idmanda da onu gördük zaten.
Top girer girmez bilmem. Ama oynayacağımız futbol geçmişinden daha iyi olacaktır. Ee, biz de hatalar yaptık. Bak, hatamızı kabul ediyoruz. Hoca seçiminde hata yaptık. İyi olur diye düşündük. Hep düşüncemizde bir gariplik yoktu. İyi olur diye düşündük. Olmadı.
Evet.
Futbolda böyle yani, ne yapalım?
İnşallah bundan sonrası iyi olur.
İyi olur. Sadece sizden destek istiyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ben e, verdiğiniz emekten dolayı teşekkür ediyorum.
Eleştirin ama. Eleştirin ama haksızlık yapmayın valla.
Çünkü gerçekten zor yani bu takım. Haksızlık yap.
Yapmayın.
<laughs> Tamam, siz de başarılı olun.
Haksızlık yapmayın ama eleştirin. Eyvallah.
Her zaman alkışlayalım sizi.
Allah razı olsun.
Evet Burak Başkan. Evet Başkan, köfteyi yedik. Ee, şimdi bura, stadın kenarında köfte yemek bir ayrıcalık aslında. Ta çocuk yaştan beri öyleyiz. Evet, nasıl gidiyor takım?
Yani takım nasıl gidiyor? Bildiğin gibi abi şimdi bir hoca değişikliğine gittik. Ahmet Hoca geldi. Tabii isteğimiz, arzumuz, hayalimiz her şeyin pozitif yöne doğru ilerlemesi. Oyunsal olarak. Yani biraz önce Zeki abinin de söylediği gibi hani skor bu maç olur, diğer maç olmaz. Bunların hepsi bir tarafı olur. Oyun olarak pozitife doğru gitmemiz lazım. İnşallah Ahmet Hoca'nın da bunu başaracağını düşünüyoruz. Yani e, siz de geldiniz biraz takip ettiniz zaten.
Evet.
Hani o yönde bir ivmemiz var. Ee, her şeyin iyi olması için uğraşıyoruz. Yani hani e, bir önceki muhabbetimizde de ben sana söylemiştim. Bugün bir daha tekrarlıyorum. Ee, insanlar herhalde şey zannediyor. E, şahsıma veya yönetimime hani eleştirilere kapalıyız. Vallahi değiliz ya. Bak eleştiri başım gözüm üstüne. Geldik geleli yaptığımız her yanlışta da eleştiriliyoruz. Bundan yana sıkıntı yok. Tabii ki insanlar eleştirecek. Onda sıkıntı yok. Sadece ya e, tam anlamıyla anlatamadık. Yani
Bir de zor bir süreçti şimdi. Ee, takım dağılmış, yönetim bırakıyor, bir sürü borç var, işte tahta kapandı. Yani e, ben Fatih Hoca ile konuştuğum zaman Fatih Hoca beni niye eleştiriyorsunuz dedi. Dedim ki sen öyle bir zamanda geldin ki ateşin içine düştün.
abi şimdi şöyle bir şey var. Ee, dediğim gibi gönül ister şampiyon biz de olalım. Ya bunu en başta isteyeceklerden biriyim. Bu da normaldir yani. Şampiyon olmayı ben de isterim. Ama ya işin bir de realitesi var. Biraz önce söylediniz ya, rakamları zikrediyorsunuz sonuçta.
Evet.
Hani bu öyle hadi ince olacak bir şey yok. Ama ben şunu da tekrarlıyorum. Ya bir gün şu kulübe Borcu inşallah biter, o günler Allah bize göstersin. Bu kulübe bir gün iki yüz milyon, üç yüz milyon neyse hani bir kaynak olur, bir sponsor olur. Abi ben yine öyle bir takım kurmam. O zaman da başkan ben olursam ben yine kurmam. Çünkü gerçekten o sonranın işi. Hani hadi iki yüz milyonluk takım, hayır abi gerek yok. Hani oradan elli milyonu, otuz milyonu, on milyonu kısıp bu kulübün geleceğini kurtarma adına bir şey yapabilirseniz aslında şampiyonluk kadar kıymetli bir şey yok.
Evet.
Yani hani bunun benden öncekinler, benden sonrakinler, şu an benim yönetimim hiç fark etmez. Asıl düşünmemiz gereken şey bu. Diyorum bugün e, galip gelirsiniz, haftaya mağlup olursunuz. Hani bu hep böyle devam edecek bu süreç. Hani maç maç bakılacak. Ama önemli olan şey şu. Bu kulübün bir gün borcu bitsin ve bu kulübün hep yıllardır söylenen bir şey var ya, ya bu kulübün kalıcı gelirlerinin olması lazım. Abi ondan sonra da hani dönüp o tarafa ilgilenebilelim.
Evet. Ya şimdi lige bakıyoruz, diğer liglere de bakıyoruz. İşte Adana hali ortada. Malatya yani çok kötü durumdalar. Bunlar da tabii parayla olan şeyler. Peki e, başkanım, Anagold'la ilgili bir gelişme var mı?
Valla Anagold'la alakalı şehir efsanelerinde ne dönüyorsa biz de o kadarına vakıfız. Hani dediğim gibi Anagold açılırsa inşallah bizim sponsorluğumuz devam edecek. Ama tabii o ne zaman açılır, ne şartlarda açılır, o tabii bizim işimiz değil.
Peki sponsorluk anlamında e, görüştüğünüz firmalar var mı?
O artık büyüklerin.
Yani şimdi bakıyoruz hala statta reklam yok. Bu da e, iş adamlarının duyarsızlığını gösteriyor aslında. Yani takıma sahip çıkmak belki bir tane tabela reklamı vererek de olur ama bakıyoruz tabela yok. Takımda sponsor, ana sponsor yok.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Bizim formamızda da, stat reklamlarında da, tesis reklamlarında da hani yapılabilecek çok şey var aslında. Ama dediğim gibi bu, bu hani şöyle oturup ee, ya işte yönetimin işi kardeşim, çıkıp reklam toplasınlar. Tamam, eyvallah. Ama bunu söyleyen arkadaş hani sen bir ön ayak ol. Hani bir şey yap. Yardımcı olmaya çalış. Hani bunu söylediğin zaman adam e tamam da benim gücüm ne? Abicim herkesin gücü nispetinde işte kimi dua ediyor. Kimi bir kombine alıp geliyor. Ya kimi bir reklam veriyor. Yani bu hani ya birileri yapsın. Devamlı hani şu şekilde yürümüyor. Tam biz yönetim olarak oturalım. İşte diyelim ki Sayın Başbakanımız para göndersin. Sayın vekillerimiz para göndersin. O göndersin, bu göndersin. Biz yönetelim. Ya böyle olmadığı aşikar.
Evet.
Yani oturduğun yerden gelmiyor bir şey. Yani çaba, emek, şeyler göstermeniz lazım. Çabalamanız lazım. E biz bu tarafında çabalıyoruz ama işin bu tarafında da diyorum herkes gücü nispetinde bir şey yapabilir. Yani bunu e, benim söylememe bile gerek yok. Ya biz burada Dediğimiz gibi abi biz burada çakılı değiliz. Veya hani bu değil. Tesisteki başkanlık koltuğu bana babamdan da kalmadı. Sıkıntı yok. Bir gün gideceğiz ama şu düşünceden çıkmamız lazım. Ya bırakalım şahıslar bir tarafa artık ya. Diyorum şahıslarla bir işimiz yok. Burada bir kurum var. Bu kurumu yönetmek lazım. Düzlüğe çıkartmak lazım.
Peki Anagold'dan ümitli misiniz? Yani e, tabii şehir efsanesi, herkes bir şey söylüyor ama yani Anagold e, olacak diyenler var, işte vazgeçti diyenler var. Ümitli misiniz Anagold?
Yani şimdi ümidi kesersek mutsuzluk olur. <clears throat> Ama şunu söyleyebilirim. Biz yaptığımız hiçbir bilançoda veya e, realitede olabildiğince e, gerçekleşen şeyleri hep zaten ele alarak yürüdük. Dediğim gibi yani bugün e, şunu da yapabilirsiniz. İşte formanızın önüne e, örnek veriyorum işte. yüz bin lira alırsınız, Ajans Erzincan da yazabilirsiniz. Ama her şeyin hani bir değeri var.
Evet.
Yani sonuçta bura benim şirketim değil ya. Ya tamam bir şey olmaz yazayım diyemem. Yani bu kulübe de zarar ettirmemem lazım. Ha bu yüzden de ismi Anagold olur. İsmi başka bir şey olur. Hani ne olduğunun da önemi yok.
Ama bir şekilde olmalı yani.
Ama bir şey, bazı şeyler de bizim elimizde olmayan şeyler abi.
Evet.
Yani anladın mı? Bazı şeylere bizim söylememizle büyüklerimizin söylemesi arasında gerçekten ciddi bir fark var. Yani
Peki taraftara mesajın var mı?
var. Bu zamana kadar e, destekleyenine de eleştirene de Allah razı olsun. Eleştirilerde, desteklerde başımız üstünde. Hiç sıkıntı yok. Ama dediğim gibi sadece bazı şeyleri birbirinden ayırt edelim. Hani kişisel davalar bir tarafa, Erzincanspor bir tarafa diyerek hareket etmemiz lazım. Bu en tepede şu an bensem benle başlayıp devam etmesi lazım. Yani artık şu ayrıştırmayı bir tarafa bırakalım. Dediğim gibi hani buraya geldiğiniz zaman takımımızı destekleyin. Yani bu takım en nihayetinde ne şartlarda kurulduğunu en iyi bilenlerden birisin abi. Nasıl zorluklardan geçip de buralara gelindiğini hani kolay değil.
Evet, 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 evet.
O tamam açtık transferi. Açtık da ne şartlarda açıldı? Bir de burası var.
Yani.
O yüzden hepsinden Allah razı olsun. Gelenden de gelmeyenden de bundan sonraki süreçte de herkesten elinden geldiğince gücü nispetinde yardım bekliyoruz. Destek bekliyoruz. Bu sadece maddi olmak zorunda değil. Ama e, tabii ki maçlara gelen taraftarımızın sayısının daha çok olmasını isteriz.
Peki teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere.